Tellidere yapak mı? Tellidere. Buradan gidelim. Tellidere'den çıkalım. Uy kötü. Aliye İzzet Begoviç bulvarındayız. Pınar'a doğru gidiyoruz. Buralar Gürsel Paşa. Evet, en azından sağ taraf kesin yani Gürsel Paşa. Sol tarafın da bir kısmı Gürsel Paşa diye biliyorum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Ama yukarıda değişiyor olabilir solda. Yavaşlamıyor. Alo balık. Karataş balıkçılık. Yavaşlamıyor baksana. Burada çizgi yok. İçindedir o ya. İçindeki kelebekle alakalı bir durum. Hava kanalı. İçindeki hava kanalı. Burada bir sıkıntı var. Takılıyor gibi sanki. İyice sıcak oldu. Çekiyor mu acaba? Şurada ileride bir kontrol edeyim.
Bakalım çekiyor mu? Çekiyor la maşallah. İyi. Kaç dakikadır çekiyor? Dayanıklı çıktı ha. Sıcağa rağmen. Honor Magic 6 Pro arkadaşlar. Hala çekiyor. Kaç dakika olmuş? Ben buradan 30 görüyorum ama onu biraz geç başlattım. 5-10 dakika arası. Yani 20-25 dakikadır çekiyor yani. Yani bu zaten 30 tam göremiyorum ya. 30'u biraz geçmiş de. En az 20 dakikadır çekiyor yani. Hem de bu öğlen sıcağında. Ama motor da tabii az da olsa hava alıyordur yani. Rüzgar alıyordur. Yani fan şeyine, fan niyetine. Pınar Mahallesi. Arkadaşlar. Sinir oluyorum şeye ya. Başka bir servise götürsem, baksam şöyle internetten başka Kuba servisi var mı diye. Vardı illaki de. Millet niye servislik yapmak istemiyor ya? Normal bir motorcuya götüreceğim aslında. 50 tane. Bu 50 ise bu da 50'dir o zaman. Evet, Tellidere yoluna çıktık arkadaşlar.
Nereye çekiyor la? Tellidere arkadaşlar. Tellidere'den de bayağıdır geçmiyorum ha. Tellidere'yi bu kadar sakin görmek ancak pazar günleri mümkün olabilir zaten. Yoksa şurada ilerlemek, bu hızla ilerlemek çok mümkün değil yani. Arkadaşlar. Bu ne? İyi duruyor ha. Bak. Sessiz de motor. Bu yol yapıldı mı acaba? Şey yolu yapılıyordu, metro yolu. İnşaatı bitti mi acaba? Bakalım mı bir? Ama oradan geçiş yok la. Nasıl olacak? Ta öbür taraftan geçeceğiz. Araçlar geliyor. Gidenler de var.
Tam dönmüyor. Dönme işareti veriyor ama dönmüyor. Nasıl oluyor? Bunu da yapıştırmadım ama sıcak silikon almak lazım. İnternette gördüğüm haber eski mi diyor bu sefer? <laughs> Ne bileyim, buralar pek yeni sayılmıyor. Buralar kötü yani. Acaba yukarısı mı yapıldı? Buralar eski, pek yapılmış gibi görünmüyor buralar. Eski görünüyor. Kaç lira lan? Yazmamış. Tane 20 mi? Ney tanesi? O şeydir, vagondur. Zannetmem. Hani ne yapılmış? Nereye yapılmış? O haber eski o zaman. Yoksa yukarısından mı başladılar? Ya şeyin otobanın diğer tarafını mı yaptılar acaba? Yani buralar aslında o kadar da kötü değil. Tamam, şu kanal çizgileri var ama Yukarı çıkmaya gerek yok ya. Dönelim. Şuradan ileriden dönelim. Geri dönelim. Bugünlük tepe noktamız burası olsun. Şehit Polis Ahmet ve Mehmet Oruç İkizler Köprüsü burası arkadaşlar. Bu köprünün adı. Rahmetle anıyoruz arkadaşlar şehitlerimizi. Ana burada U dönüşü yeri de yok. Akıllı U dönüşü de yok burada. Kötü. İyi, güzel park yeri olmuş burası. Aslında yeşil alan için daha uygun da. Evet. Ne kadar çok fikir değiştiriyorum değil mi? Aferin. Aferin yeşil ışık. Severim yeşil ışıkları.
Ha? Uf. Bazen abi yükseklikten oluyor işte. Motorun ayağıyla, yani boyundan dengeli olacak arkadaş. Ayakların yere basacak aslında. Bence. Yani o kadar sürmeme rağmen, o kadar tecrübeli olmama rağmen arada bir kaçıyor gene de. Pınar Mahallesi'nden aşağı ineceğiz. Ney bu caddenin adı? Ali Bozdoğanoğlu muydu neydi? Evet, şu geçti diye geçtik. Neyse onlar da geliyor. Neymiş? Ali Bozdoğanoğlu. Bak doğru bilmişim. Ali Bozdoğanoğlu Pınar, yani Pınar Mahallesi, Caddesi diyebiliriz. Geçebilsek güzel olur ama pek mümkün görünmüyor. Evet, geçemedik. Adama bak la. O motorla şey yapıyor, kuryelik yapıyor.
Ali Bozdoğanoğlu Bulvarı arkadaşlar. Buradan gidelim. Hala titreme var. Motorda hala titreme var. 2000 kilometreye geçti. Hala kalkışta titreme var. Bu sefer buradan gidelim ya. Bayağı da buradan gitmiyoruz. Mithatpaşa Bulvarı. Değil mi?
Geçsene dayı, geç geç. Bakma sen ona. Burayı yapmışlar la. Neredeydi burada? Şalgamcı vardı, kapatmış. Açmamış. Kapatmamış, açmamış. <laughs> Kapatmamış, açmamış adam. Anlayan anlar. Yapmamışlardır kesin. Ama öbür tarafı açmışlar sanki. Ray Sokak. Burası. Ha, arkadaşlar. Burası Ray Sokak.
Var abi, boşluk var. Bir şeyler var yani. Onun için satacağım bunu, iyisini alacaksın işte. Al malın iyisini, kafan rahat olsun. Evet. Öyle yani. Bu niye öyle, bu niye böyle? Deyip durursun ondan sonra. Tutup da en pahalısını al demiyorum zaten. Bunların iyisini al yeter. Adam yavaş geliyor. Ağır demek ki. Bugün pazar. Zaten dışarıdan, sokaklardan, caddelerden belli oluyor.
Kanalıma abone olur musun? Hadi.